Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda 11. sınıf soru bankamızın 213 ve 214. sayfalarındaki çemberde açı test 4'ü çözeceğiz. Birinci sorumuzda AB doğrusu A ve B noktalarında çembere teğet, buna göre x'in ölçüsünün kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar çemberler birbirlerine C noktasında teğetler. Ayrıca bir de bunların ortak teğet doğruları verilmiş A ve B noktalarında teğet. Bu tür durumlarda çemberlerin ortak teğet doğrusunu çizmek oldukça mantıklı bir hamle olur sevgili arkadaşlar. Ortak teğeti çizdiğimizde bakın şuradaki açımız bir teğet kiriş açı olur. Bizim çizdiğimiz teğetle CA kirişinin arasındaki bir açıdır. Buna alfa diyecek olursak bu bir teğet kiriş açı olduğundan gördüğü yay 1 alfanın iki katı yani 2 alfa olmalı. Teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısına eşitti. Şurada da bir teğet kiriş açı oluştuğu dikkatinizi çekebilir. Sonuçta AB çembere teğet, AB'de bir kiriş gördüğünün yarısı olacağından bu 2 alfanın yarısı 1 alfa olacak bu açının ölçüsü. Diğer taraftan şu açıya beta diyecek olursak bu da yine bir teğet kiriş açı olacağından göreceği yay 2 beta. Şuradaki açı da yine bir teğet kiriş açı olacağından bunun da bir beta olması lazım. Şimdi ABC üçgenine dikkat edelim. Bu üçgende arkadaşlar iç açılarda 2 alfa ve 2 beta var. Toplamları 180 derece. Bunu 2'ye bölersek 1 alfa artı 1 beta 90 olur. Zaten alfa ile beta'nın toplamı da sorunun bize sorduğu x açısının ölçüsüdür. Dolayısıyla x'in de 90 dereceye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkı olacak. İkinci soruda O merkezli çemberde BC OD'ye eşit. Arkadaşlar OD çemberin yarıçapı BC de bu yarıçapa eşit. Yine O anında yarıçap olduğuna dikkat edelim. 20 derecelik bir açı verilmiş, x'in kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu çemberde bakın yine çember üzerinde boşta bir nokta gördüğüm için yarıçapı birleştirerek bu ikizkenarlık bilgisinden yararlanacağım. BC ile OB eşitti. İkizkenarlıktan C açısı 20 derece ise O açısı da 20 derece olur. CBO üçgenine baktığımızda 2 iç bir dış kuralından B açısı 40, ikizkenarlıktan A açısı 40 olacak. Şimdi yine AOB üçgenine bakarsak bu 40 ile 40'ın toplamı dış açı ölçüsü olan x ile 20'nin toplamına eşit olmalı. X artı 20 eşittir 80. Buradan x eşittir 60 olacak. Doğru cevap C şıkkı.
Üçüncü soruda O merkezli çemberde AD ile OC'nin eşit olduğu verilmiş. Arkadaşlar AD uzunluğu OC'ye ki OC burada çemberin yarıçapı. Yine yarıçapa eşit bir uzunluk verildiğine göre bize farklı noktalara yarıçap çiz demeye çalışıyor. Hemen biz de çizelim o zaman. O noktasıyla D noktası çemberin bir yarıçapıdır. Yine OA çemberin bir yarıçapıdır. Bakın bunları çizersem zaten bayağı bir bilgi elde etmiş olacağım. Mesela AOD üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu buradan çıkartıyorum. Her bir açısına şöyle 60'ar derecelerini yerleştirelim. Diğer taraftan biz x'e ulaşmaya çalışıyoruz. X burada bir çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit. O halde burada AC yayı 2x'e eşit olmalı. Şimdi şu yayın ölçüsüne ulaşmamız lazım. Bununla arkadaşlar bunun içinde PDO üçgenine dikkat edelim. PDO üçgeninde 2 iç bir dış kuralını kullanacağız. Bakın 18 ile şuradakinin toplamı dış açı olan 60'ı vermeli. O zaman da 60'tan 18'i çıkarırsak bu açıyı 42 derece olarak buluruz. Bu bir merkez açı olduğuna göre gördüğü yayın ölçüsünün de yine 42 olması gerekir. Arkadaşlar şu an P açısı yani 18'lik açı bir dış açı. Dış açıyı bulurken gördüğü büyük yaydan küçük yayı çıkarıp 2'ye bölüyorduk. Öyleyse 2x'ten 42'yi çıkaralım. Bunu 2'ye bölelim ve 18 derece eşit olsun. 2x'i 2'ye böldüğümüzde x, 42'yi 2'ye bölersek 21, bu da eşittir 18 olacak. 21'i eşitliğin diğer tarafına atarsak x eşittir 39 olur. Doğru cevap D şıkkı. Dördüncü soruda verilenlere göre x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar 140 derecelik bir çevre açı var burada. Şimdi bu çevre açının gördüğü yay neresi? Bu 140'ı oluşturan açıyı oluşturan kirişlerden biri ED, D noktasında çembere değiyor. Diğeri EA, A noktasında çembere değiyor. Bu çemberi tamamladığımızı düşünelim. Şöyle. Şimdi 140'ın gördüğü yay D noktasından başlar, diğer taraftan A noktasına kadar gider. Ve bu 140'ın iki katından 280'e eşit olmalı. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Çemberin tamamının 360 derece olduğunu biliyoruz. 360'tan 280'i çıkarırsak 80 derece kalacak şuradaki AD yayının ölçüsüne. Aynı zamanda eşit kirişlerin eşit yay ayırdığını da biliyoruz. Yani ED ile EA eşit ölçülerde olmalı. Toplamı 80 olduğuna göre hem ED 40 hem de AE 40 olmalı. Aynı zamanda DC kirişi de bunlara eşit uzunlukta olduğu için DC yayı da yine 40'a eşit olmak zorunda. Aynı zamanda burada arkadaşlar X'e dikkat edelim. Bakın X'lik bir çevre açı soruluyor bize. Bu X açısının gördüğü yaya dikkat edelim. Bir uç B noktasında, diğer uç şuradaki B noktasında. Yani gördüğü yay şuradaki yaydır bakın.
Burada 40 derecelik bir yay kaldığına göre o zaman 180'e tamamlaması için kırmızı ile gösterdiğimiz bölüm 140 derece olmalı. Çevre açı gördüğünün yarısı olduğuna göre 140'ın yarısından da açının ölçüsü 70 derece olacaktır. Beşinci soruda verilenlere göre x kaç derecedir? Arkadaşlar çemberlerin B noktasında birbirlerine teğet olduğunu, A ve C noktalarında da birer teğet doğruları verildiğini görüyoruz. Çemberler teğet olduğunda bunlara ortak bir teğet doğrusu çizmek oldukça mantıklı bir hamleydi daha önce de söylediğimiz gibi. Şimdi o zaman şu açının ölçüsüne alfa dersek bu bir teğet kiriş açı olduğu için gördüğü yay 2 alfa. Bunu gören şuradaki A açısı da yine bir teğet kiriş açı olacağından 2 alfanın yarısı 1 alfa olmalı. Sağ taraftaki çembere bakacak olursak şu açıya beta dersem bunun gördüğü yay 2 beta. Onu gören şuradaki açı da bir teğet kiriş açı. Dolayısıyla bu da beta olmalı. Şimdi soruda bize verilen ABC açısı 1 alfa ile 1 beta'nın toplamı kadar. Yani alfa artı beta'yı 160 derece vermiş. X'i soruyor. Arkadaşlar dörtgen var, bakın orada dikkat ederseniz ABCP dörtgeni var. Bunun iç açılar toplamı 360 derece olacak. Hangi açılar olduğuna dikkat edelim. 1 alfa, 1 alfa buradan, birer beta da buradan. Yani toplamda 2 alfa artı 2 beta. Bir de şurada x'lik bir açımız var. Bunları toplarsak 360 derece olmalı. 1 alfa 1 beta 160 olduğuna göre 2 alfa 2 beta 320 derece olacak. Buna x'i eklediğimizde 360 olması için x'in 40'a eşit olması gerekir. Doğru cevap A şıkkı olacak. 6. soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada iki tane çember var. Bu çemberlerin kirişleri verilmiş bakın burada. ED, AD ve EF. Yine diğer sağdaki çember içinde FB, BC ve EC verilmiş. Bu tür durumlarda ortak bir kiriş doğrusunu kiriş doğru parçasını, daha doğrusu kirişi çizerek iki tane kirişler dörtgeninden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. AFED bir kirişler dörtgeni oldu. EFBC yine bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı 180 derece olur. D açısı 70 ise bunu gören F açısı 110 olmalı 180'e tamamlaması için. Aynı zamanda F'nin sol tarafı 110 ise 180'e tamamlaması için diğer tarafı 70 olacak. EFBC yine bir kirişler dörtgeni olduğuna göre X'in de bunun 180'e tamamlaması için 110 derece olması gerekir. Doğru cevap D şıkkı. 7. soruda X'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar çemberler birbirlerine teğet ve bunların ortak teğeti verildiğinde çemberlerin ortak teğet doğrusunu çizmek gerekirdi. Biz de burada şu C'den geçen ortak teğeti çizmiş olalım. Şimdi bu açı X ise bu bir teğet kiriş açı, bir teğetle bir kiriş arasında kaldığı için teğet kiriş. Gördüğü o zaman 2x olacak ve bunu gören şuradaki açı da bir teğet kiriş açı olduğu için bunun da x'e eşit olması lazım.
Aynı zamanda A açısı bir teğet giriş açı 34 derece. Bunu gören yay 34'ün iki katı. Onu gören de şurada yine bir teğet giriş açı olduğu için bu da yine 34'e eşit olmak zorunda. Yani ABC üçgenine baktığımızda iç açılar toplamı 180 derece olacak. Burada 34 artı 34'ten 68 ve bir de iki tane x var. İkisinin toplamı 180 olacak. 68'i eşitliğin sağına atalım. 180'den çıkaralım. 112. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 56 derece olacak. Doğru cevap C şıkkı. 8. soruda verilenlere göre alfanın kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar şu açıortaylara x derece demiş olalım. BOD merkezden geçmiş ve BA teğet olarak geçmiş. Dolayısıyla arada kalan açıyla yayın toplamının 90 olması lazım. Yani B açısı 2x ise AC yayının ölçüsü 90 eksi 2x olacak. 90 eksi 2x'lik yayı gören D açısı bunun yarısı, çevre açı olduğundan yarısı, o da 45 eksi x olmalı. Şimdi şuraya dikkat ederseniz BED üçgenine dikkat edelim. Bu üçgende iç açılar toplamının 180 olması lazım. Bu açılarımız x derece, 45 eksi x ve alfalık açılar. Bunların toplamı 180 olacak. Yazalım x artı 45 eksi x artı alfa eşittir 180. Buradan x'leri sadeleştirdiğimizde 45'i de eşitliğin sağına atarsak 180 eksi 45'ten alfa eşittir 135 derece olacaktır. 9. soruda verilenlere göre CAE açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar burada AB'yi çap olarak vermiş. Öyleyse E noktası çapı gören çevre açıdan 90 derece olacak. EAB üçgeninde iç açılar toplamının 180 olması için B açısı 34 derece olmalı. D noktası iki eşit parçaya bölmüş AC kenarını bakın. O zaman biz de şöyle yapalım. D noktasıyla B noktasını birleştirecek olursak yine bunun da arkadaşlar çapı gören çevre açıdan D açısının 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ABC üçgenine dikkat edecek olursak burada B'de hem bir yükseklik hem de kenar ortay. Hem yükseklik hem kenar ortaysa bu dikme aynı zamanda açıortay olmak zorunda. Ki bu açıortayı çevreleyen kenarlar da ikiz olmalı. 34'ün yarısından 17'ye 17 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi DAB üçgenine dikkat edelim. Bu üçgende iç açılar toplamının 180 olması lazım. Zaten bir 90'ımız burada var. Şurada 17 derecemiz var. 56 da burada. 56 ile 17'yi toplayalım. Bu 73 derece olacak. Bir tane de tepede 90'ımız var. Onları da toplarsak 163. Buna alfayı eklediğimizde 180 olması için alfanın 17 derece olması gerekiyor. Doğru cevap A şıkkı.
10. soruda verilenlere göre alfanın kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar iki çemberin A noktasında teğet olduklarını görüyoruz. Genelde teğet çemberler gördüğümüzde bu teğet oldukları noktadan ortak bir teğet doğrusu çizmek gerekir arkadaşlar. Çünkü burada bakın teğet kiriş açılar meydana gelecek. Küçük çember için bakarsanız DA, hatta şu noktaya da bir isim verelim, P noktası diyelim. DAP küçük çember için bir teğet kiriş açı, CAP yine büyük çember için bir teğet kiriş açı olacak. Burada B açısı 65 derecelik açımız büyük çembere göre bir çevre açı. Bunun gördüğü yay A noktasıyla C noktası arasındaki yaydır ve bu da 65'in iki katından 130 derece olmalı. Bu 130'u gören PAC teğet kiriş açı olacağından 130'un yarısı 65 olacak. Aynı zamanda AE, daha doğrusu EAP küçük çembere göre de bir teğet kiriş açı. O zaman şuradaki yayın da yine 65'in iki katından 130 olduğunu söyleyebiliriz. Küçük çember yayı bu sevgili arkadaşlar. Küçük çembere göre toplamda 360 derece olmalı ve AE yayı 130 ise o zaman AE'nin diğer tarafına kalan şuradaki açının 360 eksi 130'dan 230 derece olması lazım. Bakın bu 230 derecelik açıyı gören şöyle bir çevre açı görüyoruz. Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. 230'un yarısından alfa 115 derece olacak. Doğru cevap C şıkkı. 11. soruda OD AC'ye eşit. Burada arkadaşlar AC uzunluğuna 2A dersek OD uzunluğu da yine 2A olacak. Diğer taraftan x'in kaç derece olduğu sorulmuş. 62 derecelik bir açı verilmiş. Arkadaşlar ACB açısının AB çap olması dolayısıyla çapı gören çevre açı olduğunu görüyoruz. Bu nedenle C 90 derece olacak. Şimdi O noktası çemberin merkezi. OA ile OB eşit. Burada arkadaşlar O noktasından şuraya CB'ye bir dikme çizersek eğer bu dikme AC doğru parçasına paralel. Açıları 90'a 90 olduğu için paralel. Aynı zamanda iki eşit parçaya böldüğü için burada şunu da iki eşit parçaya böldüğünü söyleyebilirim. Ve 1'e 2 benzerlik oranından AC 2A olduğuna göre bu dikmenin şuraya da H diyelim, OH'ın 1A olduğunu söyleyebiliriz. 1'e 2 benzerlik oranından yine orta tabandan da söyleyebiliriz elbette. Paralellikten o zaman şu açı x ise buradaki açının da x olduğunu söyleyebilirim. Şimdi DOH üçgenine dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Bu üçgende dik kenarlardan biri 1A, hipotenüsümüz yani şurası DO uzunluğu da 2A. Bu üçgenin 30-60-90 üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. Hipotenüs 2A, dik kenar 1A ise 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olacağından D açısı 30, buradaki O açısı 60 derece olur. O zaman şu açının toplamda 180 olması için 62 artı 60 artı x eşittir 180. Buradan işlemi yaparsak x eşittir 58 derece olmalıdır. Doğru cevap E şıkkı. 12. soruda 50 derecelik bir CHE açısı verilmiş ve bizden x isteniyor. Bu tür sorularda arkadaşlar özellikle çemberlerden bir tanesinin diğerinin merkezinden geçme durumu varsa buna dikkat etmemiz lazım. Bakın büyük olan çember küçük olanın A noktasındaki merkezinden geçmiş. A noktasından geçmiş. Şimdi ne yapılabilir böyle durumlarda? Özellikle o küçük çembere göre, yani merkezinden diğer çember geçmişti. Bu çemberin yarıçaplarını çizmek mantıklı olabilir. AC küçük çemberin yarıçapı, yine AD küçük çemberin yarıçapı. Şimdi dikkat edelim buna. Bakın 50 derece büyük çembere göre bir çevre açıdır. Sağdaki çembere göre çevre açı. Bunun gördüğü yay D noktası ile C noktası arası 50'nin iki katından 100 derece olacak. Yine büyük çembere göre CD tarafı 100 derece ise bunun diğer tarafı, yani sağ tarafında kalan kısmı bunu 360'a tamamlayan 260 derecelik bir açı olmalı. Bunu elde ettik. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Yine arkadaşlar büyük çembere göre düşünelim. CAD açısı bir çevre açıdır. CD yayını görüyor. Bu 260 derecelik yayı görüyor. Bunun yarısından 130 derece olmalı. Şimdi küçük çembere göre bakalım. A merkezli çembere göre merkez açı 130 derece. Küçük çembere göre bu merkez açının gördüğü yay şuradaki CD yayıdır. Merkez açı gördüğü açının ölçüsüne eşit. Gördüğü yayın ölçüsüne eşit. Şimdi yine küçük çembere göre bakarsak A merkezli çembere göre bu kez CED açısı, yani X dediğimiz açı bir çevre açıdır ve bu da gördüğünün yarısına eşittir. 130 derecelik bir yay gördüğüne göre X bunun yarısından 65 derece olmalı. Doğru cevap D şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Çemberde uzunluk testlerinin çözümlerinde görüşmek üzere.